Taksim'in şu anda bayram, Kurban Bayramı ikinci günde Taksim böyle bayağı bir dolu. Herkes Taksim'e saldırmış. Çöpçü de bak orada köşede duruyor. <laughs> Kendini şey yapıyor. Dinlenmesini yapıyor.
Komple kenardaki insanları ya da şeyleri böyle flu yapıp seni netleştiren mod var ya. Ama şu anda tam resim çekecek hava çünkü.
Eski tarihi Taksim'deki tünel treni. Bakın geliyor.
He left us here.
Herkes binmiş. Çocuklar da arkasına takılmış. Herkes yemek yiyor.
Hatırlıyor musun? Taksim'de şey vardı, toplantı vardı bedava.
Aynen öyle.
Hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Aklıma o geldi.
<laughs>
Yine o toplantılar devam ediyor mu?
Toplantılar devam ediyor bazen.
Bedava yemek yemek.
Aynen öyle. <laughs>
Onun hatta onun numarası da var o kadının.
Buradalar, şuradalar.
Ha, anladım.
Anladın?
Ben o aslında o toplantıya girsem mi tekrar ne yapsam? Seninle beraber girelim mi?
Gireriz.
Tamam. Ben o kadının numarası var bende.
Şey yaparız. Var mı?
Var.
Ha, iyi. Bir gün şey yaparız.
Aynen. Gidelim seninle oraya. Çeşit çeşit var biliyorsun.
Evet. Bugün iyi bir günlerdeyiz.
Türkiye cennet yuvası. Türkiye güzelim yuva. Bu sene de güzel Galatasaray şampiyon oldu. Köpeğe bak.
Çok tatlı.
Süs köpeğine.
Ha.
Kadının kolunda süs köpek var.
Bir gün ben de süs köpeğim olacak.
<laughs>
Zengin olursam. Yeşilçam Sokağı hangi taraftaydı?
Şu arkadaydı. Ha, biz gidelim aşağı doğru gidelim.
Yeşilçam'a gitmeyelim mi? Niye? Belki tanıdığım oyuncular vardı. Bir uğrayalım bakalım. Eğer
Oradan aşağı doğru gidelim. Oradan öteki taraftan çıkarız.
göremezsek şey yaparız. Olmaz mı?
Olur. Galatasaray. Şampiyon. Buradan mı çıkılıyorduk ya?
Yeşilçam mı?
He. Yok buradan değil. Şu ileriden de ileriden çıkıyor.
İleride miydi?
İleride çıkıyor. Sibel Hanım, bu projeleriniz sence nasıl olacak? Nasıl yapacaksınız?
Ne gibi projeler? Yani yeraltı çetesinin bayram sonu.
Yani burada
Bayram sonu olacak. Bayram sonu olmayı düşünüyor.
he.
Bayram sonu işte.
Konuştun mu sen Gülümser Bey'le?
Bakalım bayram sonu işte halledecek Genel Başkanımız Yılmaz Gülümser. Genel Başkanımız Yılmaz Gülümser projeyi de zaten kendisi de rol alacak. Bakalım şu bayram sonu gelsin. Ondan sonra projeyle ilgili zaten kendisi de İstanbul'a gelmeyi düşünüyor. Projeyle ilgili toplantı yapacağız.
Anladım.
Öyle.
İnşallah.
Sallan Türk bayrağım, sallan. En güzel bayrak Türk bayrağı. Kanımızın son damlasına kadar, kanımızın son damlasına kadar hiç vatanımızı bırakmazık. Vatanım bizim her şeyimizdir. Son damlasına kadar bizim her şeyimiz değerlidir Türkiye'de. Vatanımız değerlidir, insanlarımız değerlidir.